Arkadaşlar merhaba, uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Son zamanlarda Goethe sınavı ile ilgili oldukça soru gelmekte ve Lesen kısmıyla ilgili birçok öğrenci problem yaşıyor. Ben de bu kısımları tek tek çıkarttım. Hem Goethe hem TELC hem de ösd sınavı için bir dosyada topladım. Şimdi onların çözümlerine bakacağız. İlk olarak ilanlar. Yani ilanları toplu bir şekilde çıkardım. Tek tek bakalım birlikte. Daha sonraki videolarımda da paragraf ve diğer anlam çıkarma kısmına bakacağız. Şimdi ilk soruya bakalım. Sie möchten mit dem Schiff auf dem Rhein fahren. Burada diyor ki Ren Nehri'nde gemiyle gitmek istiyorsunuz. Direkt hızlıca seçeneklere baktığımda ilk seçenekte otel pansiyon diyor. Benim otel pansiyonla ilgili bir işim yok. Sadece yani gemiyle seyahat edeceğim. O yüzden burada ikinci seçeneğe bakıyorum. Orada Koblenz'a yine Ren Nehri üzerinden gidileceğini söylüyor. Bu yüzden de cevabımı B olarak işaretliyorum. İkinci soruya baktığımızda Sie möchten Deutsch in Deutschland lernen. Burada diyor ki Almanya'da Almanca öğrenmek istiyorsun. Şimdi benim burada dille alakalı bir durum olması lazım. Öncelikle neresi? Almanya. Ne öğrenmek istiyorum? Almanca. Seçeneklerde ona bakıyorum. Hızlıca bir göz attığımda ilk seçenekte Almanca, İngilizce, Fransızca. Tabii nerede bu? Dresden'de. Sadece bu ikisine bakmam benim için yeterli olacak. İkinci seçeneğe bakıyorum. Burada Mallorca, Malta diyor. Ve bunlar yurt dışı olduğu için. Bir de İspanyolca diyor. Kesinlikle benim işime yaramıyor. O yüzden A seçeneğini işaretleyip bu soruyu geçiyorum. Tamamen kilit kelimeleri yakalarsanız bu sorularda herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi bir sonraki soruya bakıyoruz. Yine Goethe'de çıkan bir soru. Sie möchten ein Zugticket im Internet kaufen. Burada diyor ki siz unutmayın bu Sie kısmı her zaman bize hitap eder. Kesinlikle onlar ya da Sie kadın anlamına da geliyor. O anlamında çevirmeyin. Yani bize hitap ediyor. Siz internette bir tren bileti satın almak istiyorsunuz. O zaman ben ne yapacağım? İnternette tren biletiyle alakalı bir şeye bakacağım. Yani ticket'ı arayacağım. Bir de treni arayacağım. Treni bir diğer durak haliyle de Bahn olarak yazar. Hauptbahnhof ya da Bahn olarak burada yazacaktır. Şimdi seçeneklere bakıyorum. İlkinde Deutsches Reisebüro var. Yani burada ne diyor? Alman Seyahat Bürosu. Bu benim işime yarar. İkincisine bakıyorum. Reisedienst GmbH. Şimdi burada Reisedienst dediği seyahat hizmetleri. Diyor ki tiyatro, konser ve otobüs seyahatleri için bilet servisi. Ama bizde yukarıda ne dedi? Tren dedi. O yüzden ben burada ilk olan A seçeneğini seçmek zorundayım. Çünkü burada Bahn var. Tabii biraz kelime de bilmemiz lazım. Yani yakın kelimeleri öğrenmemiz gerekiyor. Eğer bunları bilmezsek bu tarz sorularda biraz problem yaşayabiliriz. Bir sonraki soruya baktığımızda ise yine aynı kalıp Sie möchten. Yani soruların çoğunda zaten Sie möchten olarak soracaktır bu. Nedir? Siz istiyorsunuz. Yani biz neyi istiyoruz? Sinema programı. Nerenin? Dortmund'un. Bu von eğer bu şekilde kullanılırsa ın, in anlamına gelir. Yani Dortmund'un sinema programını görmek istiyorum. Aşağı tarafa hızlı bir şekilde baktığımda burada zaten Kino Dortmund direkt karşıma çıkıyor. Diğer tarafta ise Dortmund Kültür diyor. Burada yine bilet siparişi, yani Bestellung sipariş anlamına da geliyor. Bilet satın alma gibi düşünebiliriz. Kino, konser, Kinokritik yani sinema eleştirisi gibi düşünebiliriz. Yani burada aslında Kültür Program in Dortmund olarak tüm hepsini online bir şekilde görüp rezerve ettirebiliriz. O yüzden de bizim seçeneğimiz burada B olacak. Bir diğer soruya geçiyorum. Orada da diyor ki Sie möchten, bakın yine aynı kalıp. Siz istiyorsunuz. Ne istiyoruz? Bir ev. Nerede? Fransa'da satın almak. Bu tarz sorularda ilk önce fiilleri de çıkarabilirsiniz. Mesela siz istiyorsunuz satın almak. Daha sonra ne istiyorum, nerede istiyorum gibi sorular fiile sorabiliriz. Fransa'da bir ev satın almak istiyormuşum. O yüzden de burada nereden bilgi alabilirim ona bakacağım. Şimdi ilkine baktığımda burada ne diyor? Direkt Berlin var zaten. Berlin, bir de Ostsee yani Doğu, Doğu denizinde gibi. Umgebung da çevre anlamına geliyor. Berlin ve çevresi. O zaman bu benim işime yaramıyor. Çünkü Fransa'da almak istiyorum. Her zaman biz kendimizi nerede? Fransa'daymış gibi düşüneceğiz. O yüzden de yan tarafta direkt kilit kelime Ausland'a bakıyoruz. Buradan Ausland'ı seçip yani cevabımızı B'yi işaretleyip devam ediyoruz. Az önce demiş olduğum gibi yani özellikle eş anlamlı kelimeler bizim için önemli.
Yani biraz mantıkla yürütebiliriz. Bir diğer sorumuz Sie möchten im Herbst eine Spanischkurs besuchen. Herbst dediği sonbahar. Sonbaharda bir İspanyolca kursuna ziyaret etmek istiyorsunuz. Yani besuchen'ı normalde ziyaret etmek ama kurslarda olduğunda gitmek anlamına da geliyor. İspanyolca kursuna gitmek istiyorum. Ne zaman? Bu sonbaharda. Direkt tarihe bakacağım. Bu sonbaharı verdiyse kesinlikle bununla alakalı bir şeydir. Şimdi burada baktığımda das ganze Jahr, tüm yıl diyor. Yan tarafa baktığımda ise 12 haftalık Mayıs ayından Ağustos ayına kadar diyor. Zaten burada cevap direkt çıktı. Cevabımız A. Çünkü tüm yıl olan bizim işimize geliyor. Diğeri sadece 3 ay. Hızlandırılmış kurs. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yine Sie möchten. Siz istiyorsunuz hafta sonunda trenle Frankfurt'tan Berlin'e gitmek. Von yukarıda ının anlamı kattığı gibi burada da den'dan anlamı da katıyor. Bunu unutmayalım. Frankfurt'tan Berlin'e eğer şehir geliyorsa bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi Frankfurt'tan Berlin'e trenle gitmek istiyorsam hemen buna bakacağım aşağıdaki seçeneklerde. Şimdi burada Verkehrsinfo var. Verkehr direkt trafik demek. Yani ben trafikle bir işim yok ki. Ben burada direkt trenle alakalı bir şeye bakmam lazım. Yukarıda demiştim. Zug ne? Bahn'ın eş anlamlısı. Zug, Bahn direkt burada. Birbirine yakın tutuyorum. Zaten burada da var bakın. O yüzden direkt ben burada doğru şık olarak A'yı işaretliyorum. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Bu sorumuzda ise suchen fiili geçiyor. Suchen da yine aynı şekilde ilanlarda en fazla çıkan kelimelerden. Yani aramak anlamına geliyor. Bir möchten, iki suchen. Kesinlikle bu fiilleri bilmemiz lazım. Diyor ki Stuttgart'ta oteller hakkında bilgi arıyorsunuz. Demek ki ben bununla alakalı bir şeylere bakmam gerekiyor. Şimdi bakıyorum Stuttgart'taki oteller hangisinde geçiyor? İlk seçeneğe bakıyorum. Stadtgeschichte. Geschichte tarih demek. Şehir tarihi. Sehenswürdigkeiten. Bu da gezip görülecek yerler anlamına geliyor. Bu uzun kelime karşınıza çıkabilir. Mutlaka ezberleyin. Gezip görülecek yerler. Mektupta da karşınıza çıkabilir. Bir diğeri Übernachtung. Az önce demiş olduğum kelime gibi eş anlamlısı bu. Kalmak yani Übernachtung'la aynı anlama geliyor. O yüzden de cevabımız A seçeneği oluyor. Ben burada konaklamayı buldum. Ama B'ye de bakacak olursak burada da Reise diyor. Seyahat. Führer de rehber. Hatta Hitler'e de Führer derler ki ona da rehber olarak adlandırılıyordu.
Şimdi yine aynı burada Reiseführer, Stadtbesichtigung, yani şehir gezisi anlamında. O yüzden bunlar bizim işimize yaramıyor. Otel, konaklama, direkt Übernachtung birbirini yakalıyor. Geliyoruz bir sonraki ilanımıza. Sie möchten Informationen über den Bodensee. Şimdi Bodensee hakkında ben bilgi almak istiyorum. Bakıyorum ve burada hangisi var Bodensee ile ilgili? Zaten kocaman ikisinde de yazmış. Burada da var, burada da var. Aslında bunlar biraz da bize yanıltmak için olabilir. O yüzden biraz daha derine iniyor. Şimdi burada baktığımda diyor ki Ferienwohnungen. Ferienwohnungen tatil evi anlamına geliyor. Şimdi benim tatil eviyle alakalı bir düşüncem yok. Sadece bilgi almak istiyorum. Yani genel o göl hakkında. Burada ilk seçeneğe baktığımda Urlaubsorte, yani tatil yerleri. Ort yer anlamına geliyor. Otel servis, otel servisi, tatil evleri, Rundreisen yine seyahatler. Ama yan tarafta direkt ev, fiyat ve iletişim diyor. Başka bir şey demiyor. O yüzden benim seçeneğim yine burada A seçeneği olacak. Geçiyorum bir sonraki soruya. Burada kesinlikle zaten bu sorularda full çekmeniz lazım. 5 tane soru var. 5 soruyu da aynı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Mutlaka yakın, eş anlamlı kelimelere dikkat edin. Bir sonraki sorumuz Sie sind in Wiesbaden. Möchten ve suchen'dan sonra bir diğer kalıp da Sie sind'tir. Yani siz şuradasınız der. Siz Wiesbaden'dasınız ve trenle öğlen Hamburg'da olmak istiyorsunuz. Burada Mittag öğlen, Zug da trenle anlamına geliyor. Şimdi bakıyorum ben trenle gideceğim. İki tarafta da Bahn'ı aramam lazım. Bakıyorum ikisinde de Bahn var. Hamburg'da olacaksam bir kere benim Hamburg'da burada başlayamam. Ab den itibaren anlamına geliyor. O yüzden burada ben ab'ı söyleyemem. Söylersem ne olur? Ab Hamburg. Hamburg'dan itibaren gibi bir anlam taşıyor. O yüzden bu bize uymuyor. Biz ne yapacağız? Burada ikinci seçeneği seçeceğiz. Wiesbaden'dan Hamburg'a. O yüzden cevabımız B olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Sie möchten ein Zugticket im Internet kaufen. Wo können Sie das? Yine ben buradan tren bileti satın almak istiyorum internetten. Nereden alabilirim ona bakacağım. Yukarıdaki sorunun bir değişiği burada da. Yine aynı şekilde Deutsches Reisebüro. Yan tarafta konser, tiyatro ve otobüs diyor ama bana tren lazım. O yüzden direkt A'yı seçiyorum.
Bu soruyu yapmıştık. O yüzden geçiyorum bunu. Şimdi bir diğeri Sie studieren. Yine en çok gelen kalıplardan biri bu da. Frankfurt'ta okuyorsunuz ve bir ev kiralamak istiyorsunuz. Mieten kiralamak. Şimdi benim ev kiralayabileceğim bir ilan buradan bakmam gerekiyor. Yani kesinlikle ev olması lazım. Şimdi yan tarafa bakıyorum. Wohngemeinschaften. Bu birlikte kullanım alanı. Birlikte kullanılan ortak daire anlamına geliyor. O yüzden ben Wohngemeinschaft'ı seçmem gerekmiyor. O yüzden ben yan tarafa kayıyorum. Diyor ki burada biz sizin için yeni bir ev buluyoruz diyor. Uygun satın alınan fiyatlarla. Ama bana satın alma da lazım değil. Çünkü burada Kaufangebot satış indirimi anlamına geliyor. O zaman demek ki ortak kullanım da bizim işimize yarıyor. Bir diğer Plätze im Studentenwohnheim. Direkt zaten Studieren, Studenten ortak anlam. Benzer. Buradan da yakalayabiliriz. Cevabımız A olacak arkadaşlar. Bir diğer soruya bakıyoruz. Sie möchten wissen, wie kommt man von Hamburger Bahnhof zum Hamburger Flughafen? Yani diyor ki vom zum kalıbı var. Den e kadar. Yani Hamburg Bahnhof'tan Bahnhof tren garı, tren garından havaalanına gideceğim. Zaten burada direkt var. Flughafen Bus. Hamburg Hauptbahnhof. Zaten burada direkt karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta restoran, alışveriş yerleri falan yazıyor. Onlar benim işime yaramıyor. Direkt yan tarafta şu Hauptbahnhof ve Flughafen Bus benim işime burada yarıyor. Geçiyoruz bir diğer soruya. Sie suchen ein Angebot für Ihre Urlaubsreise. Ha, burada diyor ki Urlaubsreise. Yine suchen kalıbı var bu arada. Siz tatiliniz için uygun yani indirimli bir yer arıyorsunuz. Yani indirim arıyorsunuz. Şimdi Angebot indirim anlamına geliyor. İndirim o benim görmem için bir orada şey olması lazım. Fiyat olması lazım. Yan tarafa bakıyorum. Direkt burada fiyatlardan bahsediyor. O yüzden cevabım B diyor. Burada bakalım. Burada ne diyor? Bugün akşam aktüel. Diyor ki en güzel seyahatim. Yani burada aslında işimize yaramayan şeylerden bahsediyor. O yüzden onu dikkate almıyoruz.
Bir diğer sorumuz Sie suchen eine Wohnung für Ihren Urlaub. Yine aynı şekilde tatiliniz için bir ev arıyorsunuz. Şimdi tatilse burada bakıyorum 3 odalı bir ev diyor. Merkezde. Denize 5 dakika. 450 euroymuş kirası. Bir de Nebenkosten. Yan giderleri var, mutfağı yok. Yan tarafa bakıyorum. Ferienhäuser. <coughs> Şimdi Ferienhäuser dediği Häuser tatil evi. Zaten benim aradığım tatil evi. Ben gidip ev kiralamıyorum ki aidatlı. O yüzden burada Ferienhäuser dediği için ben ikinci seçenek, zaten sitede aynı Ferien. Burada B seçeneğini işaretliyorum. Unutmayın, Urlaub varsa Ferien var. Bir diğer sorumuz Sie sind in Wiesbaden und möchten mit dem Zug am Mittag in Hamburg sein. Aslında bu demin bakmış olduğumuz sorunun farklı bir yazılımı. Burada da yine aynı şekilde Wiesbaden'dan Hamburg'a gideceğim. O yüzden yine B seçeneğini söylüyorum. Geldim bir diğerine. Sie arbeiten in Deutschland. In ihrer Freizeit möchten Sie Fußball spielen. Diyor ki Almanya'da çalışıyorsun. Boş zamanlarınızda da futbol oynamak istiyorsun. Ben futbol oynamak istiyorsam buna göre bir şey bulmam lazım. Spielen olacak. İlkine bakıyorum. Aktuelle Informationen aus der Welt des Fußballs. Yani dünyadan futbolla alakalı aktüel bilgiler diyor. Ama benim aradığım aktüel bilgi değil. Benim aradığım oynamak. O yüzden burada futbol, basketbol, Schwimmen, Wasserball benim işimi görür. O yüzden de B seçeneğini işaretliyorum. Bir diğer sorumuz Sie möchten mit dem Schiff auf dem Rhein fahren. Yine bu yukarıda baktığımız sorunun benzeri. Burada B demiştik. Aynı şekilde bu soruyu, iki soruyu da geçiyorum. Son iki soruda aslında bu TELC'te çıkan bir sınavdı. Benzer soruyu koymuşlar değiştirip. Goethe ve TELC bu şekilde oluyor. İlanlarda eğer soru çözecekseniz dikkat etmeniz gereken burada sizin de gördüğünüz gibi başlıca fiillere dikkat etmeniz lazım. Kesinlikle möchten, suchen, sie sind gibi kalıpları bilmeniz gerekiyor. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınavda başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.